Olay olmasın. Şu araba nasıl olduysa bunlar birbirine çarpmış. Bu araba takla atmış galiba, tam emin değilim ama şu beyaz arabanın içerisindeki adamı polis silahla çıkarttı, yani silah tutarak çıkarttı. Muhtemelen o polisten kaçıyordu galiba. Sonra bununla çarpmıştı falan, bir şey mi oldu, ne oldu tam bilmiyorum. O olayda ben yokum ama şu arabanın üstündeki kırık camdan polis içerideki adama silah tutmuştu, onu biliyor. Şu an her şeyi delil diye çekiyorlar işte. Adamı da genç bir adam. Bir sonraki videoya atarım onu, büyük ihtimal adamı çektim. Polis arabasına bindirdiler. Genç, esmerimsi bir abimiz. Şu araba pert zaten artık. Ondan bir şey çıkmaz. Nereden baksam yirmi otuz tane polis var burada. Benim de bu arada arkadaşlar deportum verilmiş. Şu an deport edilmiş bir vaziyette burada bekliyorum. Polislerin içine girip. Öyle de bir manyağım yani. Niye video çekiyorsun lan, gel buraya falan deseler. Al başına belayı yani. Vallahi şu an itiraz etmedik. Avukatım da yok, işin kötü yanı. Süreç ne olacak bilmiyorum zaten, takip edersiniz. Uzun sürede bana ulaşamazsanız bilin ki tekrardan beni kampa göndermişler demektir. Bununla ilgili size video yapacağım. Detayları o videoda paylaşacağım, izlersiniz. Neyse ben gideyim biraz çalışayım, para lazım. Avukata para vermek lazım. Para lazım. Bende de hiç para yok. Ne olacak bilmiyorum. Ortalık biraz karışık yani. Aynen öyle ya. Trump'ın şeyine gerçi kalmadık artık. Bitti yani artık Trump. Yapacağını yaptı adam ya. Adam vallahi dediğini yaptı ya. Adam herkesi göndereceğim dedi. Gerçekten de şu an acayip bir şekilde gönderiyor arkadaşlar. Amerika'ya geleyim mi abi falan diyenleriniz varsa alın oğlum. Zaten buraya gelenler olarak da beş ay oldu benim. Şu an ben her an kampa girebilirim yani. Şu an I C E görüşmesine gitmem lazım. Polis görüşmesine. Tekrardan iltica başlatmam lazım. Şu an benim iltica iptal olmuş. Tekrardan iltica başlatmak lazım.
Ee, onun için de I C E'e gittiğimde büyük bir ihtimal beni tekrardan kampa sokacaklar. Kamptan sonra tekrar bir interview'a sokup I C E görüşmesine. Ona göre karar verecekler ya şutlayacaklar geri. Yani sanki böyle Meksika'dan ilk defa gelmişim gibi. O yüzden çevrenizde tanıdığınız varsa kimse gelmesin kardeşim. Şu an Amerika iptal yani, öyle söyleyeyim. Şu an hiçbir Allah'ın kulu yeltenmesin buraya gelmeye. Ne diyor? Sen Trump çok yaşa lobisi başlasan iyi olur.
Over there, buddy.
No, just close it. Bilmiyorum adam bana ne sordu ama herhalde ki yolu sordu açık mı diye. Kaos kardeşim orası. Hiç oraya girme. Benim araba neredeydi lan? Şuradaydı. Meksika'ya git bir daha gür yenilirsin. Bir şey anlamadım. Dediğinden hiçbir bok anlamadım. Benim araba nerede oğlum? Where is the my car bro? Ha, buradaymış benim gariban. Garibanla ne günler çektik be. Hey gidey. En çok da bu arabayı özleyeceğim ya. Max. Gir çık yap. He. Şey bu ya anasını satayım. Aha ne oluyor lan? Lan dur. Bakayım şimdi yanlış resim seçeceğiz arka planda. Benim çıplak resimlerimi göreceksiniz yanlışlıkla. Neyse ben en iyisi açayım. Çalışayım. Oo nasıl sıcak, nasıl sıcak. Biraz klima sesi duyacaksınız. Yapacak bir şey yok. Vallahi kanka şu an Amerika'ya gelmeyin. Gelmeyin yani şu an. Aklınız varsa hiçbir yere gelmeyin. Yani benle beraber gelen, kampa giren bütün arkadaşlarıma hemen hemen aynı muhabbet olmuş. İlticalar iptal. Çalışma izni de iptal. Şu an ortalık karışık kardeşim. Ben şöyle bir gölgeye gideyim. Kendi yerime gideyim.
Ayrılamam, kapanamam, sözünü alışamam. Devrildim, devrildim. En iyisi ben şuradan gireyim. Ben de seninle aynı zamanda geldim. Bir Kasım'da girdim. Çalışma izni dün onaylandı. Serkan, ben de Aralık otuz birde girdim aslında da benim çalışma iznine keşke iki üç gün önce başvursaymışız bu mail gelmeden önce. Şimdi başvurduk ama durum ne olur bilmiyorum. Onaylanır mı onaylanmaz mı emin değilim. Şu an yüz elli gün oldu. Ama irtica iptal oldu. İrtica iptal olduğu için muhtemelen onaylanmaz. Ben Aralık otuz birde başladım. Selam arkadaşlar, selam. Selam. Şu an hiç mutlu değiliz. Ortalık karışık şu an. Gideyim şuradan birkaç meyve alayım da kahvaltı yapayım ya. Salata malata bir şey alayım kendime bari, ne yapayım. Bugün meyve ağırlıklı besleneyim kendime. Ayrılmam, sevişirim hayallere. Ayrılmam. O zaman şunu bir kapat. Kanka kaçak gelişler bitti. Kaçak gelişler bitti kardeşim. Hamza abi ne yapsın adam, o da durumu biliyorsunuz işte bu. Onun da kolu kırık. Hepimizin bir derdi var. Aman kodumun Amerika'sında ya. Gelmeyin oğlum ya. Beni göndersinler Türkiye'ye geleyim. Vallahi bıktım buradan ya. Bir boka yaramıyor aman koyayım. Öyle Türkiye'deyken on numara düşünüyorduk. Bin, bin tane hayalimiz vardı. Hatta Amerika'ya gelip bir sene kalıp dönen Türklere şey diyorduk. Ya bu adam salak mı? Buraya kadar gelmiş, buradan bir de geri dönüyor. Ama arkadaşlar burası inanın bir boka yaramıyor. Hele Türkiye'de evin varsa otur oturduğun yerde.
Neyse hadi ben kapatıyorum. Haydi görüşürüz. Etrafta bir şey yok işte, böyle bir A V M'ye girdim ya. Millet diyecek şimdi niye video çekiyorsun amına. Kendime kahvaltılık bir şey alacağım.